Every time I get you bang shit, then knocking your whip. Come on, nigga always do his thing, bitch. Locking the strip. Come on, lot of mommy just dancing and they shaking their hips. After that.
Bu Benim Aracım kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, daha önceki videolarımızda yorumlarda bir kardeşimiz radyo istasyonları nasıl kayıt edildiğini sormuştu. Hemen onu da buradan kısaca söyleyelim arkadaşlar. O an dinlediğimiz ya da arama yaparak bulduğumuz kanalı kaydetmek için tuşa basılı tutuyoruz. Hemen kaydediyor. Sistem onu oraya kaydediyor. Arkadaşlar tekrar bakın arama yapıyorum. Arıyor ve şu an kanalı buldu. Bulunan kanalı da hemen görüyorsunuz Magic FM 4 tuşuna basılı tutuyorum ve kaydetti. Arkadaşlar kayıt bu şekilde yapılıyor. Ararsınız, yani arama yaptırırsınız ya da bildiğiniz bir frekans varsa girersiniz ve o an onu nereye kaydetmek istiyorsunuz? Bakın 5'e basılı tuttum ve onu oraya kaydetti. Arkadaşlar bu kadar basit. Radyo istasyonu kaydını bilmeyen kardeşlerimize umarım bu video aydınlatıcı olur, bilgilendirici olur. Arkadaşlar yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler diliyorum.